Yorma kendini terkenim. Ayağa da kalkmayasın, ayağa kalkmak iyi gelmezmiş. Saatin nasıldır?
Saatim yerindedir. Lakin yüreğimde öyle bir kuş kanat çırpmaktadır ki durdurak bilmez. Çok korkarım.
Seni korkutan ne ola ki?
Beni bu cihanda bir tek sizin yokluğunuz korkutur.
Ben yanındayım.
Korkarım ki canınız tehlikededir. O kadın,
Kim?
Elçin Hatun, size bir fenalık yapmasına izin vermeyin.
Belli ki yaşadığın hadiseler seni vesveseye sevk etmiş.
Değil. Değil, vesvese değil, inanın bana değil. O kadın bir hain. Size bir fenalık yapmasına izin vermeyin.
Şşş, terkenim. İçini ferah tut Tacım. Bu kara hisleri de söküp at içinden.
Melikşah'ım, bana inanın. O kadın sizin canınıza kastedecek.
Terkenim. Kaygının büyüklüğü bana olan sevginin yüceliğinden gelir bilirim. Lakin imdi yalnızca kendinle ve evladınla alakadar ol. Gayrısını tasa etme. Hı? İstirahat et.